Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, hidayet ve mağfireti hepimizin üzerine olsun kıymetli din kardeşlerim. Cenab-ı Allah vefat etmiş olan bütün ehli iman, anne babalara, mümin ve müminat kardeşlerimize, bizi yetiştiren hocalarımıza, maddi manevi üzerimize hak hukuku olanlara gani gani rahmet eylesin. Cenab-ı Allah onların kabirlerini pürnur, mekanları cennet, makamlarını âli eylesin. Biz hayatta olanlara, hayatta olan siz hazirun kardeşlerimize, sevdiklerimize, hayatta olan hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara Cenab-ı Allah iman-ı kamil, sirat-ı müstakim yolunda Kur'an'ın ahlakı ile sağlık, sıhhat ve afiyet içinde kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin. Cenab-ı Allah kalan ömrümüzü onun razı olduğu bir şekilde tamamlayıp son nefesimizi verirken kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Dua ederken zaman zaman hani şunu hatırlatıyoruz ya, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dua ederken Ya Rabbi bizi erzeli ömre düşmekten muhafaza eyle, elden ayaktan düşürme. Dua ediyoruz. Dualarımıza buna yer verelim. Bir de Ya Rabbi son nefesimizi imanla vermeyi nasip eyle. Çünkü kıymetli din kardeşlerim, son nefes zor nefestir. Önemli olan akibettir. Hayat güllük gülistanlık, dört dörtlük bir Müslüman olarak yaşarsın ama Allah muhafaza buyursun. Hastalandın, elden ayaktan düştün, bunalıma girdin, isyana girdin, imanını kaybettin ve son nefesini küfür üzerine gittin. Allah muhafaza buyursun. Onun için Ya Rabbi son nefesimizi verirken imanla çene kapamayı cümlemize nasip eylesin Rabbim. Evet kıymetli din kardeşlerim, son nefes zor nefestir demişler hak dostlarım. Kıymetli din kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz özellikle de Kur'an-ı Kerim'de bulunan Fil Suresi. Duymuşsunuzdur hepiniz. Fil Suresi Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş beş ayetten oluşuyor. Beş ayet. Mekke'de nazil olmuş. Fil deyince hepimizin aklımıza ne geldi malumunuz? O büyük cüsseli hayvan aklımıza geldi. Fil aklımıza geldi. Ve bu olay gerçekten de onun bu olayın, fil olayı sembolik olarak içinde büyükçe bir fil bulunduğu için ismini oradan alıyor. Fil olayı dediğin kardeşlerim, Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında ve öncesinde Mekke bir ticaret merkeziydi. Neden? Beytullah oradaydı. Diyeceksin ki hurmalıkları mı vardı? Ziraatı mı vardı? Şuyu muyu mu? Hiçbir şey yoktu. Kupkuru bir yer. Gidenler bilirler. Gitmeyenler de Rabbim önce onlara nasip eylesin. Beytullah'ı tavaf etmeyi, Resulullah'ı ziyaret etmeyi. Arap Yarımadası'nın en kuraklık, hiçbir şey olmayan Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'ı barındırdığı için içinde Beledül Emin Kur'an'ın ifadesiyle orada bir Kabe'nin vasıtasıyla, Beytullah'ın vasıtasıyla bir ticaret merkezi haline gelmişti. Ve bu haliyen ister istemez birilerini rahatsız ediyordu bu. Neden Mekke, neden, neden Arap coğrafyası, neden tabiri caizse bizim ülkemiz değil? Neden Suriye, Irak'ın lafın gelişi? Oralar niye bizim Türkiye değil? Ve kıymetli din kardeşlerim, o zamanın Yemen, Yemen Habeşistan'a bağlı bir eyalet diyor o zaman. O zamanın yönetiminden bahsediyorum. Şimdi bağımsız ülkelerdir. O zaman Yemen Habeşistan'a, bugünün diliyle Etiyopya. Yemen Habeşistan'a bağlı bir eyalettir. Yemen'in valisi Ebrehe. Bunu bir türlü kabullenemiyor. Neden? Dünyanın dört tarafından, o zamanın şartlarından bahsediyorum. Dünyanın dört tarafından tabiri caizse halk Mekke'ye yöneliyor. Oranın ticareti güçleniyor. Oranın tabiri caizse üretimleri işte satılıyor. Neden Yemen değil? Ve Yemen valisi Ebrehe. Dedim ya, tekraren söylüyorum. Habeşistan'a bağlı bir eyalettir o zaman. Yemen valisi Ebrehe gitti Yemen'in başkenti San'a'da, bugünün diliyle San'a diyoruz ya, başkent Yemen'in. Oranın kalbinde Kulleys, Kulleys veya Kalis adında bir tane katedral veya tabirimizle bir kilise inşa ettirdi kıymetli din kardeşlerim. Kilise ama nasıl inşa etti? Bildiğimiz taştan, tuğladan değil, en pahalı taşlardan. İncidir, zümrüttür, akiktir, ne deseniz deyin. Görkemli ve muazzam bir katedral, bir kilise. San'a, Yemen'in başkenti bugünün San'a'nın kalbinde inşa etti ve onun propagandalarını yaptırmaya başladı civar ülkelerde, civar yerlere. İşte gelin, işte burada bir tane mabet vardır. Gelin görün. Kabe nedir? Haşa sümme haşa. Kabe ne ki? Bunu görürseniz büyülenirsiniz adeta. O kadar kendinizden geçersiniz onun muazzam görkemli. Bilmiyor ki zavallı sır hikmet onun maneviyatındadır. Ve aziz kardeşlerim, bu Yemen'in valisi Ebrehe o görkemli mabedi, katedrali San'a'nın kalbinde inşa ettikten sonra en pahalı taşlardan, incidir, zümrüttür, akiktir, farklı farklı taşlardan ve onun propagandasını yaptırmaya başladı civar işte ülkelerde. Gelen buraya niye ticaret merkezine dönüştürecek? Mekke'ye alternatif olarak güya halkı oraya yönlendirecek. Ve kıymetli din kardeşlerim, Rabbim doğrusunu daha iyi bilir ki Mekke'de bulunan Kenane kabilesinden Kenane kabilesinden kendini bilmez bir adam gidiyor. Sen San'a'ya git, o katedrali, o kiliseyi kendi pisliğinle pislet onu, affedersiniz. İnsan dışkısıyla onu pisletiyor ve bu bardağın son taşan damlası haline geldi. Yemen valisi Ebrehe'nin zaten Kabe'ye karşı bir garazı vardır. Her türlü fırsatı kolluyor ki gidip Kabe'yi yıkmak için, temelden yıkmak için. Zaten bahane arıyor ve bu Yemen valisi Ebrehe kalktı dona, güçlü ve karşı koyulamayacak donanımlı bir orduyla nereye hedef? Mekke, Beytullah'ı yıkmak. Kıymetli din kardeşim, şimdi aklımıza ne geldi biliyor musun? Belki yakın bir mesafede değil mi? iki bin iki yüz elli kilometre var. Yemen ile Suudi Arabistan arasında. iki bin iki yüz elli kilometreyi deve sırtından sen oradan çık, güçlü bir orduyla Mekke'nin üzerine geleceğim. Beytullah'ı Haram-ı Şerif'e dokunacağım ve hedefime ulaşacağım. Mekke, Kabe ortadan kalkacak. Ondan sonra San'a'daki katedral kalacak, kilise kalacak. Halk oraya yönelecek de ticaret merkezi haline gelecek. Bu Ebrehe güçlü bir orduyla, içinde filler bile o zamanın tabiri caizse savaş araçları fillerle gidiyorlardı. Geldiler ta nereye kadar geldiler? Mekke'nin ta dibine kadar yaklaştılar. Mekke'ye kadar geldiler. Hatta ve hatta Mekke'nin yakın bir mesafede bunlar karargah kurdular. Karargahlarını kurdular. O ordunun başında da koca cüsseli Mahmud adında bir fil vardır. Mahmud da onlar içinde fil. Bunlar Mekke'ye yaklaştıkları zaman Ebrehe bir öncü birlik, müfreze derler. Öncü bir birlik Mekke'nin içine gönderdi. Mekke'nin daha yakın mesafesine gönderdi. Siz gidin orada yaşananları araştırın bakalım neler oluyor orada. Mekke halkında bir telaş var mı yok mu? Korku var mı yok mu? Mekke'nin civarına gelen Ebrehe'nin öncü birliği orada buldukları develeri, Mekke halkına ait olan sürüleri, develeri tarumar edip onlara ele geçirip karargaha geri dönüyorlar Ebrehe'nin yanına. O develerin içinde Peygamberimizin dedesi o zaman aynı zamanda Mekke'nin idarecisidir Abdülmuttalip. Ona ait iki yüz deve de götürüyorlar. Ve kıymetli din kardeşlerim, bu iki yüz deve, Abdülmuttalib'in iki yüz devesini el, ele alınca onların üzerine Abdülmuttalip kalkıyor, Ebrehe'nin karargahına gidiyor. Duymuş ya artık Mekke'nin etrafı kuşatılmış diye. Ebrehe'nin karargahına gidiyor. Ebrehe haber alıyor ki Mekke'nin reisi gelecek, Abdülmuttalip. O da tabiri caizse hani onu böyle resmi bir törenle onu karşılayayım dercesine hazırlık yapıyor işte. Ebrehe, Mekke'nin reisi gelecek işte, heyecana kapılıyor biraz, gelecek işte devesini alacak, İşte Kabe'yi savunacak. Neden, ne istiyorsun bizden? Kabe'ye elini çek düşüncesiyle bir hazırlık yapıyor Abdülmuttalip için. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip Ebrehe'nin karargahına girince oturuyorlar. Buyurun, ne var ne yok? Abdülmuttalip diyor ki efendim benim iki yüz deveme el koymuşsunuz, ben devemi almaya gelmişim. Deyince Ebrehe, Ebrehe'nin Abdülmuttalib'e karşı olan bütün heyecanı gitti, dağıldı. Allah Allah, adam zannettim ki gelip Kabe'yi savunmak için gelecek, kendi şehrini savunmak için gelecek. O develerin derdine düşmüş. Ve Abdülmuttalib'in cevabına bakar mısınız kıymetli din kardeşlerim? Abdülmuttalip Ebrehe'ye diyor ki, ordu komutanına tabiri caizse, Yemen valisine, ben develerimin sahibiyim. Ben develerimi almaya gelmişim. Kendi malımı mülkümü alayım. Beytullah'ın da bir sahibi vardır, o da kendi evini koruyacak diyor. Hiç samimi bir duruşla, dik, onurlu bir duruşla, ben devemin, develerimin sahibiyim. Bana develerimi ver. Hani tabiri caizse ondan sonra hodri meydan. Buyur gel, Kabe burada işte, yıkarsın. Abdülmuttalip iki yüz devesini alıyor. Geri döndükten sonra kıymetli din kardeşlerim, Abdülmuttalip ve bütün halka talimat veriyor, emir veriyor. Mekke'yi terk edin, yüksekçe bir dağa çıkın. Terk edin burayı, onlar bıraksınlar gelsinler bakalım. Ve kıymetli din kardeşlerim, Abdülmuttalip ayrıldıktan sonra Mekke halkı da Mekke'yi terk ediyor. Ebrehe emir veriyor, hücum emri. Hadi şimdi Kabe'nin üzerine. Karargahın dibinde diz çökmüş, yere çökmüş olan Mahmud adındaki fil ediyorlar, etmiyorlar, yerden bile kalkmıyor. Ne yapıyorlarsa yerinden kalkmıyor. Biliyor ki kutsal mabed Harem-i Şerif'e doğru, harem sınırlarına yaklaştığını biliyor. Ediyorlar, etmiyorlar, kalkmayınca o anda Cenab-ı Allah Celle Celaluhu, vaktimiz yetmedi inşallah Rabbim fırsat verirse yarın, Ebabil kuşları var ya, elem tere, görmedin mi ya Muhammed? Keyfe feale rabbuke, Rabbinin ne yaptığını, bi ashabil fil, fil ordusunun başına ne getirdiğini görmedin mi? Kıymetli din kardeşlerim, Resulullah o zaman hayatta değildi ki. Kur'an niye diyor ki sen görmedin mi? Ha, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam büyüdükten sonra onların helak olduğu yer var ya, o vadi. Hasır Vadisi diye bir yer var. Vadi vardır. Mekke ile Arafat arasında o helak oldukları yeri Resulullah gördüğü için Kur'an diyor ki görmedin mi? Gördü ki gördü çünkü. Bir, bir de bu olaya şahit olanlar vardı o zaman hayatta. Peygamberimizin dedesi bile hayatta. Anlatıyorlardı işte, geldiler, yaklaştılar, Mekke'ye yaklaştılar ve kıymetli din kardeşlerim, Allahu Teala anlatıyor. Ebabil kuşları onları sürü sürü özel bir kuş grubu onları üzerine gönderiyor. Onlar hepsini orada helak ediyor. Ebrehe de orada yaralanıyor.
Yemen'e döndükten sonra vücudu af buyurun yara bere içinde kalıyor, pis kokuşuyor ve geberip gidiyor. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Fil suresinde anlatıyor. Kendi haram-ı şerifini, evini korudu. Neden kıymetli din kardeşim? Bazıları şimdi belki canlı yayında bile ha şimdi Gazze'de niye Ebabil kuşları gitmiyor? Kıymetli din kardeşlerim, Abdülmuttalib'in gücü yetmediği için onlara karşı koymak gücüyle, güçleri yoktu. Allah'a havale ettiler. Ama şimdikiler Müslüman birleşirse güçleri yetmez mi bir avuç zalimleri helak etmeye? İmkanları kullanacaklar önce. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu ahlakımızı Kur'an ahlakı eylesin, imanımızı kamil ve muhafaza eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.